bakayım bakayım dur birin çekim <Da> <laughs> Video biz video video <laughs> salla bizi salla çekiyor musun <gülüyor> <gülüyor> Bu tamam, da seslemeye başlıyor. Tamam ineceğim bundan sonra. Tamam sen Sonra beni sallayacaksın. Tamam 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 tamam. Ayağa kalktım. İrem. Bir demek yapma şunu. Videoyu çekiyorum. <laughs> seslemeye başladı abi. <ama>. Tamam ineceğim. <laughs> İndikten sonra beni sallasın. Ha bu taraf. İndikten sonra beni salla. Tamam. Bay bay yap bay bay.